Ee, arkadaşlar orada video kayıt falan bir şey oldu, ona bitti kayıt falan, Bobby yapmış olabilir. Yani o neyse, tamam. Değiştir Mustafa, değiştir. Arkadaşlar hepinize hoş geldiniz. Yine. Dur bir dakika. Tamam. Arkadaşlar burada hepinize hoş geldiniz. Ya o o attı, o çektiğim video çöp oldu yani. Ha. Tamam. Bobby olarak Eymen Tamam lan, gir lan, gir gir. Eymen giriyor şu anda. Tamam hadi. Girsene Eymen. Tamam. Bobby on beş olarak. Eymen trolleyeceğiz. Hadi bakalım. Ya anne sen de bir dur ya. Ne? Ya boş ver tamam. Ben Bobby'yi arıyorum. Vallahi ben Bobby'yi arıyorum. Hayır çıkma lan. Ben Bobby'yi arıyorum. Sen çık o zaman. Çukurdan. Çıksana, oyuna devam et. Bas. Heh, ona bas. Kır. Yukarı bak. Ya ne bileyim. Oğlum ben Bobby'yi arıyorum. Sen neredesin? Hadi oğlum çık. Ben gidiyorum. Ben Bobby'yi aramaya gidiyorum. Adı yalnız benim adımı alabiliyor yalnız o. Adım, adımı da kullanabiliyor. Seni şey yapabiliyor bu arada Mustafa.
Ne?
Mesela benim adımı falan alabiliyor. Ve senin adını da alabiliyor.
Şaka lan tamam. Vurma vurma. Yapmayacağım bir daha, yapmayacağım.
O ben değilim ki, gerizekalı.
Korkma. Kimsin?
Oğlum ben Bobby'yi arıyorum.
Ha.
Dur bir dakika.
Kim lan? Bu niye böyle böyle ters ters bakıyor bana?
Dur oğlum.
Ben kaçıyorum.
Böyle hareketler yapabiliyor. Tamam.
Ben kaçıyorum ben kaçıyorum.
Dur.
Oğlum burada bir şey var.
Oğlum bak kaçma. Seni yamultabilir ha.
Geliyor geliyor, vallahi billahi geliyor. Yemin ederim geliyor. Bok gelme. Aa vallahi yamulttu yamulttu. Ekmek Kur'an çarpsın yamulttu.
Hadi. Ya yeter.
Arkadaşlar Bobby şu an beni yamulttu Bobby. Geldi vallahi beni yamulttu.
Adam ol. Bak benim adımı falan alıyor. Tamam.
Lan!
Önümden Bobby geçti.
Oğlum seni yamultmadı mı o?
Tamam. Önümden geçti.
Oğlum bak ben chatte falan yazmıyorum. Şu anda ben Bobby'yi arıyorum. Senin yanına geleyim mi?
Gel.
Tamam.
Böyle kaldım. Ağaç kırabilir miyim?
Anam yanlışlıkla çıktım. Abi yanlışlıkla çıktım. Dur bir dakika. Giriyorum giriyorum. Yanlışlıkla çıktım oğlum.
En azından ben de düzelmiş oldum.
Vallahi bilmiyorum. Dur. Giriyorum.
Arkadaşlar şu an Bobby.
Giriyorum oğlum, dur bir giriyorum. Hemen niye basıyorum?
Arkadaşlar
Arkadaşlar yani şu anda yanlışlıkla çıktım oyundan. Ellerim ayağım ya. Of ayağıma ya.
Arkadaşlar Bobby şu an beni yamulttu. Geliyor.
Lan nasıl giriyorsun? Ha.
Ne?
Hadi aşağıda bekle annesi. Bu tarafta in hadi arabayla eve gidiyorsunuz.
Ya abi dur.
Eve gidiyorsunuz. Kalk kalk.
Ha? Neredesin ki? Aa oyuncu. Aa buldum seni, buldum buldum. Ee oğlum yamulmamışsın sen. Aa yamulmuşsun. Yamulmuşsun.
Güzel.
Dur düzelteceğim seni. El hareketi yapacağım.
Vermiyor.
Düzelteceğim seni sana. Lan el hareketim. Ha tamam çalıştı.
İyi anlaştılar bu arada.
Dur. Efekt. Dur. Efekt. Emin. Clear. Heh. Evet. Düzeldin.
Oh arkadaşlar beni düzeltti sonunda.
Arkadaşlar yani böyle tip bazı şeyler olabiliyor. Mesela Bobby manyak psikopat yani.
Anam. Öldüm.
Bu arada Bobby sana yardım da edebilir, seni öldürebilir de yani. Ben bilmiyorum da benim açtığım imdat yemek yemek yemek. Arkadaşlar, arkadaşlar açlıktan ölüyorum. Anam lama. Emin öldür şunu.
Ya ben öldü. Yanlışlıkla
Lan bundan ek çıkar mı?
yani bende et var, tavuk eti var.
Vurulmuyor lan.
Aras al tavuk eti var bende. Anam. Ne vurdu bana?
Oğlum dur ben şu etleri. Acıkıyorum. Hayır bu da ölmüyor yani.
Attım attım. Attım.
Ölmemiş bu da ya, Allah Allah. Neyse.
A attım attım.
Teşekkürler.
Şimdi az önce bana bir şey vurdu arkamdan.
Anam ne oluyor lan? Abi bak çok kötü şeyler oluyor. Dur ben bir sabah. Yok yapamıyorum. Abi dur sabah yapayım. Komut açmama da izin veriyor bu.
Ah.
Tamam oğlum bak sen dikkatli ol, ben aramaya gidiyorum Bobby'yi.
Oğlum ben burada sıçılırım.
Oğlum ne yapayım? Ben aramaya gidiyorum.
Tamam.
Abi bir daha beni bulamaz.
Abi vallahi arıyorum şu anda.
Abi bu.
Nerede ya bu?
Abi
Nerede bu?
Öyle öyle. Abi girdi.
Vallahi ben bilmiyorum. Bobby her an her şeyi yapabilir ha.
Abi gelemez bilmiyorum.
Ya sizin ben.
Bobby gelirse üstünü kapatırım.
Tamam. Bobby şu an, ben şu anda uzaklaştım.
Beni tekrar
Bobby nerede oğlum, göremiyorum.
Ba beni bayı tekrar yamultursa ne olacak?
Vallahi ben bilmiyorum, sana gelmiş.
Şansıma sıçayım.
Anam.
Bu arada tekrar oyuna girdi ha.
Oh be, ne kestim.
Tekrar oyuna girdi.
Oğlum ben Bobby'yi arıyorum şu anda.
Bobby de bu arada kendisi kı yani kızgın değildi. Direkt normal bir halde.
Aslında kızgın olmuyor da.
Aa geldi amına koyayım. Hayır hayır. Beni görüyor. Gebertirim seni.
Benim adlarımı kullanacak. Ay help dedi ya. Yanlış mı? Bunun İngilizcesi biraz bozuk.
Ana.
Merhaba diyor. Merhaba diyor. Bana neden vuruyorsun? He, oğlum sana adam merhaba diyor lan sana.
Ben yazamıyorum ki.
Diyorsun. Ben bir yerde görmüştüm. Türkçe konuşursan, chat'e Türkçe yazarsan anlıyordu herhalde. Ne bileyim, bir yerde gördüm. Bana neden vuruyorsun diyor.
Bok. Anne ne? Hayır gelme. Niye bakıyorsun lan? Hayır. Sinirlenirse ağzına sıçarım. Ben kaçıyorum.
Aa, normal Minecraft gibi oynuyor.
Hı, galiba normal şey gibi yapıyor galiba. Döveceğim onu. Geber! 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 Öl! Ananı! Ananı vurdu beni vurdu.
Ne diyor lan bu?
Oha bir vuruşla kaç kalbimi götürdü lan.
Bir şey çekiyorlarmış kızım nerede?
Bunu sen istedin. Bunu sen istedin diyor. Geliyor.
Hani kızım?
Öldürecek beni. Yamultursan ağzına sıçarım bak.
Anne bu ilaç bu arada şey bağırsaklarımı
Bak her an
Telefonla oynamaya başladılar.
garip hissettiriyor. Kadın dedi zaten.
Saklambaç oynadık, körebe oynadık ve yastık savaşı oynadık.
Hangi kadın dedi?
Aa geliyor. Aras, Aras, Aras beni öldürecek.
Yan etkileri var bu ilacın. Verem koruma ilacı.
geliyor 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 geliyor.
Örtü mü?
Vallahi billahi geliyor.
Nerede lan bu? Oğlum neredesin?
Bunu aldı örtü.
Aa!
Kendine.
Aa!
Ne örtüsü?
Havaya uçurdu.
Uçurdu seni.
Yastıkları da.
Gebertti beni.
Uçurdu mu seni?
Yastığı da mı var?
Hı hı.
Hı hı.
Ben nasıl ineceğim?
Vallahi ben bilmiyorum. Bobby ile Bobby'ye vurmasaydın.
Bu Avrupa ilacı mı?
Ne yavşağı
İnşallah geberirsin Bobby.
Şeyi bezini. Ama zaten bu örtü niyetini aldı yani pike niyetine.
Nerede Bobby? Bok Bobby.
Kaşın, kaşınıyor diye.
Kaç para?
Aa, nerede?
yüz elli mi dedi?
Kaç?
yüz elli.
Bobby.
Tek kişilik.
Ben de alacağım bu arada.
Kaç para diyorum? Yüz elli.
yüz elli diyor.
Aa, şimşek sesleri geliyor.
Sadece yüz elli.
Evet.
Kız yüz elli lira olur mu?
Oğlum. Oğlum sen neredesin?
Ya yorganları küçük diye öyle.
Ben Bobby'yi arıyorum.
Bence güzel.
Ben iniyorum aşağı.
seksene seksen mi dedi? Kaç dedi?
Hayır.
Yo, gayet normal. Bence hatta büyük.
Oha, o yastık ne?
Salak bu büyük yastık.
Bir şey diyeceğim, o ne?
O ne öyle kız?
Büyük yastığı. Ama şu örtüsü bile olsa yeter.
Ne?
Alsın örtüsünü götürsün.
Ee, onu ne yapacak ya?
Hiçbir şey olmaz.
Neredesin?
Lazım olur.
Onu ikiye bölebilir.
Anlamadım.
Ee, onun içinde sıcak yastık mı var?
Nisa, bu sadece örtü niyetine götürecek, orada örtecek.
Hayır, onu demiyorum teyze.
Kaşınıyor, kaşınıyor.
Teyze şunu diyorum.
Kız bu ne?
E teyze onu kestir iki
Ya beni öldürür.
Ne oldu?
tane.
Öldü mü? O, oğlum yıldırım çarptı diyor.
Bu ne?
Bana öyle.
Kız yok, evde kullanırım.
O şey.
Şuradan kestir.
Anne neydi kullan? Hayır, şey gibi bu ya.
Burayı kesiyor. Yarıdan kestir.
Hani gidiyoruz ya beach'e, orada minderler var.
Üç tane yastık.
Nilüfer ne lan?
Kürt minderi için kılıf yapmışlar.
Kız içine dik, aha burayı içine aldık mı tamam.
Kürt minderi ya.
Dikeriz.
Hani yerde oturuyorlar ya minderler.
Evet.
Yazıyor herhalde.
Ortadan kestir anne. Sonra iki tane yastık kılıfı yap.
Hayır kaşınıyorum deyip duruyor. Al ebatı iyi.
Hani Bokum çıktı ya.
Aa, barışalım diyor. Bir de arkadaş olalım diyor. Benim adımla.
Aras videom bozuluyor mu?
Kafa sallıyor. Aa, ne dedin sen?
Hayır dedim, hayır.
Zaten yastık koyuyor.
Hmm, tamam o zaman sen ona elleme.
Al şunu içine aldık mı tamam.
Ha, o kadar teyze.
Hayır Nisa.
Aa, ne yapıyor şu anda?
Öyle yastık mı var ya?
Şunu içine diktireceğim tamam.
Altta bekliyor.
Ee, yanlamasına gömüyorsun.
Yalnız o aslında şey yapmaya çalışıyor. Zorbalara zorba gibi davranıyor aslında. Ben bunu şeyin oldu.
Bir dakika.
Ne oldu?
Yaratıcıya geçsene.
Ya.
Zombini alacağım, onu öldüreceğim. Bak zombini sevmiyor mu?
Kalan da kalemlik yap.
<laughs> Kalemlik tamam.
Oğlum.
Harbi ya, kalemlik yap.
Aha.
Benimki öldürüyor.
Oğlum aslında komut kullanmama izin vermiyor.
Kara ne alaka ya?
Abi şey yapıyor. Kılıç yaptı.
Ama yastık şeyi.
Yemeği kılıç yaptı.
Hayır.
Haber niye yırttın ki sen de?
Tamam da kaşınmıyor diye bunu aldı.
Geliyor amına.
Ha, belki sana bir şey verebilir, kılıcı, kılıçla kazma verebilir olmamışsın.
Kaşınıyorum deyip duruyor bu sabah. Ya al ya. Daha etmez Niye?
Bobby o kadar da kötü değil ya, biraz arkadaş canlısı.
Ha? Daha gelmez.
Bence bir şey yapmaz ya, gel gel.
Ne saate gelir?
Lan beni yamulttu az önce.
Akşamüstü gelir.
Ama
Gel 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 gel. Oğlum bir şey yapmaz lan.
Ya anne. Kete yapma.
Ne istiyorsun Nisa?
öldürecek beni vallahi.
Mantı ya.
Gel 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 gel.
Ha, hamburger falan mı yapsam ya?
Bence mantı yiyelim biz. Mantı var bizde.
Ben giderken krema alırım, ben kendim
Sana sana
Bizde Bozbey mantısı
yaparım.
ne attı?
var teyze.
Bir şey yapmadı, bir şey yapmadı.
Küçük ama eti fazla bayağı.
Oğlum hayır, bir şey attı mı sana?
Ben gideyim eve şey yaparım.
Yok.
Bozbey miydi neydi?
Geliyor vallahi billahi gel.
Hamburger köftesi alayım bu hamburger.
Bence anne mantı yap bize.
Hayır hayır hayır. Köfte istemiyorum ya. Alma.
Ne istiyorsun ya başıma ne istiyorsun?
Kendim yaparım.
İyi gitsin hadi. Sen de dolma yap.
Bak bir şey, her şey yapabilir sana.
Karnın yok mu kız senin karnın doyuyor.
Ben dışarıdan yemek istemiyorum.
Oğlum önünde bekliyor sen.
Vurdum. Geliyor vallahi geliyor.
Oğlum sana bir şey attı mı?
Hayır.
Oğlum atmış atmış işte. Oğlum atmıştır lan.
Söyle döner işte yiyin ikiniz. Tavuk döner. Yarım ekmek iki tane.
Yok.
Oğlum yakınlaş bir. O kadar uzaktan bir şey yapamaz.
Tavuk döner ye işte Nisa.
Gidiyor bak.
Ya.
Hayır var seksen lira Nisa.
Sana kılıç falan attı herhalde.
Kartla alıyor salak.
Yok.
Kart geçmiyor ya.
O zaman
Ya ne yapıyorsun kendine?
Oğlum gelsene, görmüyor musun?
Ara oynuyor, ara oyun oynuyorlar.
teyze kartla alıyorsa ben Adana istiyorum buradan.
Yok şuradan o zaman Adana'dan al benim.
Senin gibi şimdi.
Dürümcü Mahmut gitti bu da.
Ya bok yesin, ben niye gelince gidiyor?
Tamam tavuk döner ye, kabul ediyor seni. Sen de kabul et.
Tavuk döner az oluyor içinde tavuk.
Ya ekmek arası ye.
Tamam ne var başka? Böyle yiyebileceğimiz.
Yok et döner yok, tavuk döner var Allah Allah. Başka yiyeceğimiz bir şey yok.
Tamam et
Ercan
Kartımda yok.
döner işte.
Burger.
Bari ay Aras yaratıcıya
Ha?
Yemek
geçsene.
Ercan döner nasıl?
sepetinden al.
Oğlum yaratıcıya geçemiyorum.
Ya Ercan Burger
Yaratıcıya geçmeme izin vermiyor.
Benim yok. Ara o var, kartım yok.
Kocaman İsa.
Sena.
Niye anan?
Yok Sena, alacaksan bende o var, başka yok.
Hayır teyze tamam bizim kartta var.
Benim yüz liram nerede? Aldın mı sen onu?
Bitti ki. Para yok diyorum, anlamıyor musun?
Lan ne ara ben ellemedim yüz liramı.
Eee.
Evet işte. Ya Sena söyle hemen gelsin hadi ya.
Ellemedim. Hiç mi paramız yok?
Tamam açım hadi Sena.
Aa bir dakika.
Kız yok, kapıya gelir kart getirmiyorlar. Sonra rezil oluyor salak.
Lan bana vurdu.
İnternetten ödeyebilirsin.
Ok.
Onun sorunu o zaman parasız versin.
Yok yok. Gördün limit bitmiş salak ya.
Anana elmas kılıcı var.
Ne kadar siz anlayışsızsınız.
Bunda kart var.
Babama kart, babandan kart iste.
Hayır öyle şey yapma kızlar.
Burger alacağım.
Elmas kılıcı var.
Çok güzel Ercan Burger. Ben beğeniyorum bayağı.
Geliyor.
Kaç para menü?
Ohannes'ten daha çok beğeniyorum.
Babam şey söyledi, gece yiyen burger var. Gece yiyen adam.
Ya dı dı dı.
Evet o ama birden o kaçtan sonra açılıyor?
Aa bu Kevin'in kılıcı diyor.
İkiden sonra açılıyor falan.
Vallahi Cihan dayı falan da var.
Aa.
Ananı geliyor geliyor.
Kevin'le en son arkadaştı bu.
Sağlam kalça.
Ay arkadaş değildi ya.
Hayır be döner yiyin Sena, kapıya gelir para
Yine ihanetçi Kevin'i ihanet
Hayır ya
yok.
etmişti.
teyze sana.
Ya Nisa öyle geldi kapıda para yok dedi. Kartı getirmemiş.
Ee, bize ne?
Hatırlamıyor musun?
Gidiyor mu?
Hayır Ercan Burger'i söyledik.
Anne internetten şey yapabilirsin.
Geliyor.
E yok ama.
Yok gidiyor. Geliyor.
Teyze yemek sepetinden ödeyeceğiz.
Yok yok kartımda yok.
Ev hiç mi paran yok?
Ne yapıyor?
Bunda ne var?
Evet yetmiş. Bende var.
Tamam bizde kart var ya.
Ne yapıyor?
Olmuyor sizin kart.
Uçuyor.
Niye olmuyor teyze, bizim kart özürlü mü? Kart bilgisi ne olacak?
O, o hileci de olabilir ha.
Ben cheeseburger istiyorum.
Efsane o sonuçta.
İkili menülere bakalım ucuzsa.
Kendime bir barınak yapmalıyım.
Ağzına
Ananı. Ver bakayım ya.
Arka.
Gitti şu anda.
Yemin.
Sen neredesin?
Salak ya.
Nerede olduğunu bilmiyorum. Kaçtım.
Normal.
Kapıya geliyor sonra para yok.
Ben geliyorum senin yanına. Neredesin?
Aynen.
Rezil edeceğiniz bizi.
Süper cheeseburger.
Bulmaya çalışıyorum ben seni.
Hayır anneciğim sen döneri söyleyin gel.
Ay senin tarhana sıçıyor. Tamam neyse sonra birlikte yeriz.
Kim? Başka zaman yersiniz.
Nerede?
Şimdi döner yiyin sen ara.
Neredesin oğlum? Ben seni bulmaya çalışıyorum.
Evet şimdi döner yiyin. Ara Sena.
Ya ne demek ya, o zaman buradan ben söyleyeceğim döner.
Yok para diyorum.
Aa gördüm seni.
Neredesin?
Anne
Neredesin? Nerede? Aa! Ne oldu?
Tamam onda yok salak geçen geldi.
Ne yaptı sana? Ne yaptı sana?
Kartı getirmiş.
Oğlum.
Oha bunları nereden buldun sen?
teyzeciğim yemek sepetinden yiyorsunuz ya siz şey cahil misiniz ya?
Bunları nereden buldun sen?
Allah'ım sen sabır ver Nisa.
He?
O
Yemek
Onları yaptım.
verdi.
Kapıda ödeme
sepetine limit yok.
O mu verdi?
yapmayacağız.
Tamam hadi.
O verdi.
Yok limitim diyorum
Bana vurdu.
Sadece sabah
anlamıyor musun?
Buradan ödeyeceğiz.
yapmamı istiyor.
Geçmedi bile üç yüz liralık şey ya.
Annemden ödeyeceğiz.
Tamam hadi.
Ya bu ilaç ben benim karnım şey yapıyor ya.
Hadi.
E odur işte.
Oğlum bende hiçbir şey yok ki.
Ya oğlum siz döner ya döner ya löp.
Korkuyorum ya gerizekalılar. Bağırsaklarıma sıçmasın.
O pizza var bir tane, onu ısıtır ye.
Tamam.
Bir tane yemek kaşığı döner koymuş içine bir getiriyor olmuyor.
Ya Nisa.
Neyse siktir et. Vallahi oradan yerim. Ha, söyle Şaban'dan ya.
Gel hadi oğlum. Oğlum bak.
Ara senden.
Adam akıllı bir şey yapmalıyız.
Ya döneri koyuyorsun ya.
Çünkü yani Bobby Eren her şeyi yapabilir ha.
Ben soğan da istiyorum. Ne koyuyor içine?
Ya bu
Bir dakika.
Herobrine onu kontrol edebiliyor olabilir mi?
bağırsaklarım granit gibi. Daha yeni içtim bak ya.
Tamam bir şey olmaz.
Videoda görmüştüm.
Sos var mı Sena?
Bir tane iksir vardı.
Var.
Beyaz lanet.
Sena ne koyuyor içine döneri?
Ben bir şey söyleyeyim.
Onun Bobby'ye atmıştılar.
Aradım şu an sessiz olun.
Sonra da Bobby Herobrine'a dönüşüp ama kendini yani.
Soğan da olsun.
Joss'ta hizmet
Babiye.
İki tane tavuk döner alabilir
ediyordu.
Babiye bulaştığımızda e, Kevin'e de bulaşmış oluyor.
miyiz? Ekmek arası. Evet.
Çünkü o onun arkadaşı.
Her şey olacak içinde değil mi? Sos oluyor mu sizde?
Ama hayır, arkadaşı değil kardeşiydi ama
Sayın mı?
Sena.
Kevin hain yine de. Kevin hain.
Ee, beyaz soğan.
Aa.
Birisinde sos olacak. Soğan falan hepsi olacak.
Kevin gelsin ya. Kevin.
Ya bunlar olmayacak
Hayır hepsi değil.
Kevin daha iyi lan.
gerizekalı.
Ha soğan olmayacak.
Sadece soğan ve sos.
Hayır oğlum, Kevin Kevin de artık Joss'ta'ya
Sadece soğanlı ve soslu mu istiyorsun?
Evet.
hizmet ediyor.
Hiç diğerleri olmayacak domates.
Evet.
Bir tanesinde sadece soğan ve sos olacak.
Ben bir şeyler yapacağım kendime Mustafa hemen.
Yarım ekmekte.
Bende soğan olmayacak, her şey olacak.
Ne?
Bir şeyler yapacağım kendime ben.
Diğerinde de soğan olmayacak sadece.
Lan dur lan.
Hepsi olacak.
Hemen şöyle yapalım. Ben taş
Ne alalım?
Kent Manolo yine biraz önce
kazacağım.
Ha.
sipariş verdim ya, yarım ekmek olacak iki tane.
Hamburger mi? Döner. Hamburger alma teyze.
Ne kadar tutuyor? yetmiş mi değil mi?
Teyze.
Tamam, teşekkürler.
İki tane döner yetmiş ise
Kent Manolo Taklit yirmi dokuz
Evet.
zenginiz.
A blok. Teşekkürler.
Gerçi bunlar
Bu kadar koyarsa döneri ben de yetmiş lira veririm.
Geçmiyor diyorum ya. Neyle ödeyeceğiz? Var o elli orada var.
İskender yerim.
Ya teyze bir, bir hamburger aldırtmadın ya.
Anne bende de on var. Bende on var. Cebimde.
Hani
Cebimde on.
O cebimde.
Hemen çıkayım şuradan.
Bende de on beş var.
O ne lan?
tamam.
O ne?
Sen de söyleseydin keşke.
Lan biri gidiyor.
Vallahi ya. Ya teyze sen söylettirmedin hamburger.
Gel lan buraya.
Kim geliyor?
Hayır ya, hamburgere para yok diyorum, anlamıyor musun?
Gel lan buraya. Nerede o?
Annem de var diyorum, anlamıyor musun?
Neredeydi oğlum o?
Kim
Annende para yok ya salak.
Var.
neredeydi ya?
Bunu al.
Oğlum biri geçti oradan.
Neyi?
Tuğçe bokunu yesin ya.
Lan!
Orada. Nerede lan o?
Bok suratlı.
Dur bekle bekle.
Bana bir craft table attı.
Ya.
Oğlum ben onu onu ben koydum.
Bu kadar tavuk koyacaksın ya.
Ben crafting table yaptım.
Ya Nisa ne kadar hırslısın, yok şimdi.
Lan ne oluyor? Lan göremiyorum.
Ya teyze var, sen aldırtmıyorsun ya.
Kız yok, para yok diyorum, salak mısın?
Oğlum neredesin sen?
Annem de var diyor.
Annende para yok ki, kart geçmiyor.
Bak.
Lan ne oluyor?
Kart yok, kart var. Tam kart diyoruz.
Aa!
Ya yemek sepeti diyor sonra çıkmıyor.
Kaçırıyorlar beni, yok.
Anlamıyor musun teyze?
Yok oldum. Oha.
Ya Nisa tamam sonra birlikte yeriz.
Kapıya post getirmiyor.
Abi abi geleceğim ya.
Gitmiyor sen de.
Bugün gidemeyiz zaten.
Bobby lan.
Hava şu an hiç şey ilacı içtim bu
Bugün gitmem zaten ya yürümeyeceğim.
Allah Allah kardeşim ne oluyor?
gerizekalı ilaç.
Çok güzel değil mi lan?
Değil.
Bok gibi ya.
Ben şu an çok yüksek Bobby'yi
Niye granit? Granit.
Söyleyeceğim, o tavayla bu kız pilav mı yapacak?
görüyorum.
Ne yapacak onu?
Bobby görüyorum.
Pilav. Başka bir şey yapınca da çizdirir herhalde.
Teyze pilav yaparız.
Oha!
Hayır, tahta
Yo.
Lan bir dakika.
kaşık tahta.
Kaşık var orada, set aldım tahta kaşık.
Oğlum her şeyi yapabilir ha.
Beni göremez. <laughs> Ama beni göremez.
Onu da Pilav yaparım, onunla başka yemek yaparım.
Anamın içi. Lan!
Onların yumurtalı falan
Bir şey çarptı
Oğlum.
yapacaksın onunla.
ona.
Evet.
Siyah mı gidiyor lan o?
Yani anne bence ben olmasam bile onu alman lazımdı. Ucuzdu diğer eve.
Uçtu gitti amına.
Oğlum.
Uçtu gitti amına.
Her şeyi yapabiliyor ha.
Kendisine şimşek çarptırdı lan.
Kaç para verdin şimdi onu sen?
üç yüz yetmiş verdik.
Mal.
Tamam salak çok ucuz.
Benim tenceremin biraz küçüğü. Ben ben ne aldım?
altı yüz liradan üç yüz yetmişe düştü.
Peki.
Ben sekiz yüze bunu aldım aldım.
Ne ya ha?
Arada Babayı öldürürsek ban yiyor mu?
Tamam da o markasız bu istemez diye aldım zaten bunu önce.
Hayır vallahi ben ben nasıl bank kullanacağını bilmiyorum.
Bu markasız istemiyor, görmüyor musun marka?
Bu ne marka?
Emsan.
Çünkü ban yerse buraya gelemez.
Aynısı değil mi benimkiyle?
Aha attı bir şey.
He?
Benimkiyle aynı.
Herkes Zoglin olacak diyor.
Tamam aynısı. Ama bu markasız istemiyor.
Yalnız senin zombi gilli herkes seni, seni zoglin yapmasın.
Sen kaça aldın?
sekiz yüze ben dört parça aldım, üç parça aldım.
Ah geliyorum. Sana bakayım.
Tamam bende de var ondan. İstemez bunu değil mi?
Hayır.
altı yüzden sekiz yüz verdim.
Bizimki markası değil ki Emsan.
Hangisi?
Bizim aldığımız.
Ha Emsan mı aldığımız?
Ay gelme.
Ha, ben bilmiyorum diye markasını aldım. Bir şey olmaz ya.
altı yüzden üç yüz yetmişe düştü.
Bir şey diyebilir ha.
Ben kaçıyorum vallahi elinde kamera kılıcı var.
Acıktırıyor bu beni ya. İlaç.
Sabah mı içtin sen ha?
Ya sen de...
Sabah akşam içiyor.
Hayır bir tane değil.
Hayır, günde bir kez.
Koş. Koş.
Daha yeni içtim, karnımdan gurultular geldi.
Koş. Koş.
Bir günde tesir etmez ki o. İki gün Annem Zeynep'le konuştu.
Salak o karın hep olur.
Ben Zeynep hangisi?
Koş. Yer hadi git koş.
Göbekli benli pis benli.
Bunda mı?
Dur, oğlum yazıyor olabilir mi?
Hangi Zeynep? Hangi Zeynep?
O benim avukatım salak.
Yazmıyor ki.
Hangi Zeynep?
Şey.
Resmi avukatım ama.
Hangi?
Vallahi ben bilmiyorum.
Ferda'yı mı diyor?
Ha, Ferda'nın bacısı. Ne konuşmayayım mı?
Ya sen bir dakika, Ferda senin
Ben vallahi kaçıyorum.
Şu an benim
avukatın mı?
Evet.
avukatım.
Aa, Yüce Usta'ya itaat et
Evet.
İyi bir avukat mı Ferda?
diyor.
Evet çok güzel avukat.
Vallahi bilmiyorum bakalım.
Bok edelim.
Ne yapacak?
Tamam da her şeyi hallediyor.
Yüce Usta bir şey yapma, seni evren öldürebilir.
Ya Ferda da zeki yani.
Evet. Hep araştırıyor kızım, bir şey bilmiyor.
Mesela belki Yüce Usta seni izliyor.
Yok ya araştırdı araştırdı.
Ne alakası var daha ben
Hayır baya, bayağı çalışkandı, ben hatırlıyorum yani.
şeyin kızını hiç görmedim.
Zeynep'lere
Nurda, Nuray'ın kızı da avukat.
Yüce Yunus da gelse her taraf karanlık olur bu arada.
Hiç daha onun avukatlık şeyine girdiğini görmedim.
Aynen.
Zeynep'lere beşinci sınıfta gittiğimizde bile o hep ders çalışıyordu, ben hatırlıyorum.
Şu anda o konsey galasında bir şeyler düşünüyordur belki.
Çok araştırıyor.
Oha.
Bir şey diyeceğim anne.
Nerede lan o?
Bak.
Ben hala şu anda Bobby'yi arıyorum. Nerede senin?
Krem ve krem jeli ve
Aha görüyorum. Dev ismi. Bak.
hırka.
Nerede?
Ben
Niye senin avukatın ki o? Nereden geldi bir anda?
Ben bunlara yüz elli
Benim mahkemeye
Vallahi ben
Lan yüce.
Şükran günlerine.
ben şu anda Bobby'yi arıyorum.
Ben bunlara yüz yetmiş lira koymuştum.
Her şeyi arıyorum şu anda yani.
Seval ben bunlara yüz yetmiş ne?
Senin yok mu anne avukatın?
O ağaçta arıyormuş.
Annem inada bir imza vermeyecekmiş, ömür boyu kalacakmış ev öyle.
Ya olmuş amına.
Ya anne senin kafanı...
Para için imza atmazmış.
Parasını versene ya.
Ya teyze niye para
Para ver o zaman.
Sana T P'leniyor burada.
için ya? Onların parasını yemek için Para için imza atmazmış o.
Sana T P'leniyor.
Evet atmayacağım.
At sen anne, her şeyi at.
Anne sen niye almıyorsun paramızı?
Satılsın alayım, niye atıyorsun?
Satılırsa ucuza gidecek
Ay şu anda Bob, ben Bobby'den çok korkuyorum.
elli lira.
Bir şey diyeceğim bak, konuyu değiştirme. O tişört şeyini alır mısın?
Alın parayı.
Bak şimdi sağır şey moduna
Ben kaçıyorum.
Kola da var da için.
geçti.
İyi elli lira burada var.
Ya üf, tavuk döneri
Yerde yoktur değil mi?
Onlara yüz elli.
getiriyor.
Vallahi ben bilmiyorum.
Valla ezme
Ben vallahi kaçıyorum.
Nisa şimdi yok para, inanmıyorsan cüzdana bak ya.
tavuk getiriyor. Ya teyze az.
Salak onda da yok.
Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben
İyi de azıcık döner
Kız o gün
kaçıyorum.
koyun ya.
geldi. Ne o?
Bizim cici döner, deli döner
Geldi kapıya.
Seni arıyor mu?
yapıyor daha çok ya.
Şirin ya.
Kim?
Bobby.
Karı mesaj atmış ki şey, e, ses var mı karşıdan?
Yo, benim yanımda değil.
Dün gene intihar mesajı attı.
Na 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 na.
Kim? Kim o kız?
Ya ba- bana yazıp durma desene.
Ben yokum evde diyor.
Gebersin ya.
Kemal teyze kadar.
Ne o?
Sena karşıdaki gerizekalı ya.
Nerede?
Oha bir düştüm kaç canım gitti amına.
Polis geliyor gece o kaçta ya?
Karşı daireniz mi?
Sürekli. Evet.
Ne?
Ne oluyor biliyor musun? O salak kedisi ölmüş, dolaba koymuş kokmasın diye. Aptal ya.
Teyze siz ondan kaçın bence.
Oğlum
Ne biliyor?
Gerizekalı ya.
Bobby eğer harbiden güçlü bir
Mal ne adam ya?
Oha, bir dakika, adamın kafası iyi mi?
efsane ama yani Herobrine tarafından güçlü bir efsane oldu.
Ne bileyim gerizekalı. Kanser miymiş neymiş bir ölmedi gitmedi ya.
Ananı ananı avradını öleceğim.
Arkadaşı mı ne geliyor?
Bobby bana vurursa vallahi ölürüm.
Adamı böyle
Nerede ki Bobby seni arıyor şu anda?
ittiriyorlar birbirlerine.
Yani baba bir dakika, Bobby bana beni öldürürse ben ban yiyor muyum?
İttirmiş. Sonra giderken adam böyle selamlaşıyorlar, böyle yapıyorlar.
Vallahi ben bilmiyorum. Banyo musun bilmiyorum.
Ben
Gene geldi değil mi?
Arkadaşlar şu anda hala şey yapıyoruz.
Kim? Geçenlerde geldi.
şu an dünyanın
Ha.
<laughs> Evet Bobby bendim.
Ben uyuma numarası yaptım da sen kızma diye. Ben duydum yani.
Bir dakika. T P şu anda ne yapıyor bu?
Salak ya. Bir hırsızlar mı ne?
Nerede ben gideyim be?
Evin içindeki dairedeki klimayı sattı adam.
Emin dur, Emin dur, bak Bobby bendim.
O almadı.
Vallahi bendim. Oğlum sen nerelere gitmişsin lan?
Yani eski, eski karısına dayısının evinde oturuyor.
Vallahi Bobby bendim. Oğlum Bobby benim lan, Bobby benim, geri zekalı.
İntihar ediyorum, intihar, intihar.
Eski karısı, karısı niye evinde oturuyor?
Oğlum Bobby bendim.
Ee, bak beni bulamaz.
Karısı nerede oturuyor?
Bobby, Bobby bendim bu arada, farkındasın değil mi?
Onun var kapalı ondan.
Bobby bendim oğlum, gel gel, Bobby bendim.
Kartla kapıyı açıyor hırsız pislik.
Gel gel, neredesin? Gel gel hadi gel, neredesin neredesin?
Salak ya, polis geliyor bir de nasılsın iyi misin diyor.
<laughs> Beleş.
Oğlum Bobby bendim, mal mısın? Bobby bendim.
Neden? O adam ne yapmış eskiden?
İşte intihar mesajı atıyor.
Oğlum <laughs> arkadaş.
Büyük olduğumuz yerdeyim.
Teyze?
Geçen hayır.
Tamam gel. Peki dur bir dakika. Bak bir bana bak bir bana bak bir.
Ha annem anlatmadı. İntihar edeceğim ben.
Oğlum gel gel.
İntihar mesajı atıyormuş karısına.
Oğlum bak dur bana.
Polis çağırıp duruyor karıya galiba.
Nasıldı?
Bir şey yapmasın.
Korktun mu?
Ne oldu biliyor musun? Adam geldi.
<laughs>
Borcu çok
Acık.
Ee, kaç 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 kaç.
ödememiş. İşte demiş böyle ittirdiler birbirlerine.
Arkadaşlar. Şu anda beni kovalıyor. Yakalayamazsın ki.
Polise hemen içeri girince polise parasını açıp basmış.
<laughs> Dur bende elmas kılıç var. Ben niye kaçıyorum lan?
Polis geldi anında.
Dur elmas kılıcı tutsana bir.
Videolar da var.
Şu elmas kılıcı tutsana.
Teflonlar da var.
Sena sonra da işte
Evet evet.
Kevin'in kılıcı da değil bu ha.
polis gitti falan. Adam bakıyordu böyle yaptılar.
Oğlum gel lan sana.
Böyle yani selam veriyor. Önce dövmeye geldi. Bu kafa niye selam veriyorsun?
Gel gel. Gel gel hadi gel gel.
Hırtlar ya.
Ama sen nasıl yaratıcı yaratıyorsun?
Gel gel hadi al al al.
Kim?
Sen nasıl yaratıcı?
Eyvah eyvah.
Anne Alper'e mi demiş git geliyor diye.
Kılıç.
Nasıl anlatsana.
Sende mi?
Kürek şey, kedi iki bin beş lira da
Aa! Geliyor.
I am Gir. Sen nasıl yaratıcıya girdin?
Camı cam. Alper'e mi demiş öyle?
Oğlum
Ben kılıcı bıraktım. Nasıl yaratıcıya girdin?
Ay, Alper sana nasıl
yaratıcı değilim ki oğlum ben.
Kendi öldürmüştür
anlattı?
Nereden buldun o kılıcı?
bence o.
Yok, bir sürü kedisi var abi.
He, meslek sırrı.
Bir tanesi obezdi.
Anladın mı lan?
Obez mi öldü?
Ah! May ah!
Aynen.
<laughs> Kaç lan kaç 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 kaç.
Obez kedi. Bizim balkondan onun balkon küçük değil.
Deli. Neyse yakalayamazsın.
Balkondan kafasını çıkarıyordu kedi.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Sen bu ilaç benim.